Allah Allah hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Allah Allah hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah, her dertlere derman Allah, her dertlere derman Allah. Bağrımdaki biten başlar, bağrımdaki biten başlar, Muhammed'in aşkındandır, Muhammed'in aşkındandır. Gözlerimden akan yaşlar, gözlerimden akan yaşlar, Muhammed'in aşkındandır, Muhammed'in aşkındandır. Allah Allah hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah, her dertlere derman Allah, her dertlere derman Allah. Görün Seyfullah'ın kastın, görün Seyfullah'ın kastın, sever ol Allah'ın dostun, sever ol Allah'ın dostun. Sorarlarsa niçin mestin, sorarlarsa niçin mestin, Muhammed'in aşkındandır, Muhammed'in aşkındandır. Allah Allah hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah, her dertlere derman Allah, her dertlere derman Allah.
Efendim, sabah makamında bir ilahi seslendirmeye çalıştık. Bu duyguyu ve bu tonu bozmadan kısa bir sure okuyacağım sizlere. Fil suresi. Şimdi ilk tercihimiz Uşşak İstiaze okuyorum. Sonra Besmele okuyacağım. Sonra ikincisinde sabah makamının güçlü perdesi olan çargah notasında durup Besmele'ye o şekilde devam edeceğim. İlkini yapıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Birinci tercihimiz bu. İkincisi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Burada güçlü notasında kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Bir örnek daha vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe fe'ale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve arsele aleyhim dayran ebabil. Burası giriş bölgesi. Termihim bihicaretin min siccil. Fec'alehum ka'asfin me'kul. İkinci bir örneği verelim. Fec'alehum ka'asfin me'kul. Sadakallahul azim.